Evet, takdim edelim.
Tabii ki bu meyanda e, bizim büstümüzü yapan e, güzel e, insana da çok teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
El, elinize, emeğinize sağlık.
Ne mutlu bize.
Sağ olun.
Çok güzel.
Evet.
Or
Bunu da evimizin en güzel köşesinde. Tabii benim için çok büyük bir anı. Hem sokağa hem caddeye isim verilip böyle bir üstünde olması.
Plakette de sanırım isimde bir yanlışlık var.
zamanda. Ciddi misin?
Evet.
Tamam.
Yok, hayır yok öyle bir şey.
hayır,
Evet Kemal, sen plaketi geri al. Geri al, geri al. <laughs> Ben sonra sizin evinize yollayacağım de bunu de.
Yok yok ben e, şey yaparım. Yok, yok, Tamam, ben bunu
Nereden gördünüz?
Kamera da çekti.
Size, sonra ben e, bunu size evinize yollatacağız biz. Şey yapmayın hiç.
Allah'ım ya, ya millete zaten orada zaten rezil olduk. Şimdi milletin içinde de böyle bir şey yapma. Ya siz de patavatsızsınız yani. Affedersin yani.
Yani.
Ya Ceyda. Ceyda niye geriyorsun? Ben Ceyda ben söylemedim ama. Ben dedim mi sana soyadını hatırlat diye? Eyvah tam hazırlamıştık. Yumuşatmıştık Nuri Bey'i, şimdi tekrar gerildi.
Bence geriyorsunuz.
Çocuklar,
siz, ben sizi şöyle miyim?
Of yani gerçekten yapacağınız
tamam. ya hiç germenin alemi yok. Lütfen. lütfen yani.
Arkadaşlarınız çekiyor, Röportaj yapmayın. Sonra.
Neyin hatası?
Sonra. Röportaj almıyoruz daha sonra.
Röportaj
bu yaptığınızı.
Ya affedersin çocuklar ya, size karşı böyle bir şey olmak istemezdim ama.
Olamaz, Yani.
Ya böyle bir şey yok yani. Burada bir şey yapılmışsa sizin ayıbınız. Bana niye söylüyorsun şimdi burada? Ben görmezden geliyorum, bilmem ne geliyorum.
Tabii ya.
Zaten orada gerildi. Kameralar çektiyse siz kendiniz düşünün yani.
Tamam, vermeyin.
Sizin ayıp ayıbınız. Bana ne yani? Hayret ya.
Tamam, sakin olalım.
Başkanım ama...
Haklısınız. Bugün bazı, bazı, bazı...
Ya ne kadar acemi sizin yetiştirdiğiniz yanınızda çalışan elemanlarınız ne kadar böyle, böyle şey.
Tamam, Ee, hallet, hallediyoruz.
Hata üstüne hata ya. Böyle bir şey yok ya.
Eyvah çok sinirlendirdik şimdiden. Vallahi arkadaşlar artık bilmiyorum. Siz düşünün, heykeli görünce kafanızda kırmasın yani. <laughs> Tam unutmuştu soyadı meselesini. Ceyda sağ olsun.
Tamam o zaman açmaya da gerek yok.
Estağfurullah.
Gerek yok ya.
Lütfen.
Ya tabii nedir yani?
Nuri Bey, lütfen.
Arkadaşlarım patavatsız.
Allah Allah.
Nuri Bey lütfen.
Lütfen.
Var mıyız lütfen arkadaşlar?
Tamam varsa onlara söyleyin bunları. Bana niye söylüyorsun? Şimdi burada bu kadar kişinin içinde böyle...
Tamam.
Nuri Bey, Nuri Bey tamam. Tamam, sakin.
Bir moral alkışı alalım. Hadi, hadi.
Sıkıntı yapacak bir şey yok. Olur öyle. Kusura bakmayın. Bir alkış alalım. Bravo.
Siz mi açacaksınız?
Ee, Rasim Bey bir yardımcı olun başkanımla beraber.
Nuri Bey açsın Turgut. Evet, Nuri Alço açsın kendi heykelini.
Bence sanatçımız açsın. Sana, onun hakkıdır. Buyursunlar.
Yüz görümlü isteyelim mi çocuklar? Ne diyorsun?
Vallahi siz taksanız da geri alırsınız heykelin yüzünü görünce Nuri Bey.
Yüz görümlü isteyelim mi size?
İşte en merak ettiğim an bu andı.
<laughs> Bu ne ya Allah aşkına?
Ah ah ah.
Bu ne ya Allah aşkına? Bana mı benziyor mu bu?
Evet.
Ha?
Neden öyle?
Ne diyorsunuz çocuklar? Bana benziyor mu Allah aşkına ya?
Ya.
Ha?
Andırıyor deyin bari. Neresine benziyorsa hiç.
Andırıyor gibi biraz yani.
Ama ben...
Andırıyor mu?
Yani an... benziyor, benziyor.
Ah ne yapsın adamcağız. Elçin, bu benim yorumum de Elçin. Ben, ben böyle yorumladım de. Benim sanatçı görüşüm. Hiçbir şey kurtaramaz bu ama. Bunu ama bilmiyorum.
Ben sizi böyle yorumladım. Yani bu sanatı bir kalıba sokamazsınız Nuri Bey. Ve görece bir şey olduğunu hepimiz biliyoruz. Yani gözlüklerini...
Tamam da yani şimdi koyduğunuz zaman bu, bu şahısla ne ilgili yani bu kaç yaşında şu, şu tipe bak Allah, bu çökmüş bitmiş bir adam burada.
Yani ben de bu kadar benzemeyeceğim. Ya Elçin Hanım, sanat bu kadar yerin dibine sok.
Yani şu heybetli Nuri Alço'yu böyle heykelleştirmek <laughs> çok ayıp cidden, evet.
Ee,
Ya hakikaten bugün biz ters mi tarafımızdan kaldık yoksa böyle böyle bir şey ya.
Ama lütfen bakın öyle söylemeyin ne olur. Herkesin kendi şeyi vardır. Niye?
Şey desenize, e, gözlük takınca biraz benziyor ama diyeyim. Hiçbir şey kurtaramaz.
Ya böyle bir şey olabilir mi ya? Allah aşkına bakın çocuklar ya, Allah aşkına ya.
e, gözlüğü takınca oluyor ama.
Gözlük, hep gözlükle mi gezeceğiz? Yatakta gözlükle mi yatacağız? Böyle bir şey var mı ya?
Ama ben tek başıma karar vermedim Nuri Bey bunu. Ben birçok sanatçı arkadaşım gerçekten yani biz bütün bilinenin dışında bir şey yapmaya kalktık.
Bence kime benziyor? Müşfik Kenter'e benzemiyor mu çocuklar? He?
Vallahi ne Müşfike, Müşfik Kenter'e keşke benzese. Yani benzese bir hiç olmazsa bir yakışıklı heykel olurdu. Bu hiç kimseye benzemiyor yani. Bir, bir şeye benzetemedim <laughs> ben bunu.
Ben son halini hiç görmemiştim.
Müşfik abiye.
Yapılırken gördüm. Muhteşem. Yani bunu nasıl bu hale soktunuz?
Kemal Bey lütfen son halini görmemişim
Yani böyle bir
İnanılır gibi değil.
gibi bir şey
Bu olmaz.
şey ben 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 hayatımda görmedim.
söyleyemezsiniz burada ekranların
Elçin Hanım, sanat
Pes.
önünde lütfen.
sanat böyle yerlerde sürünemez.
Lütfen bunun bütün tasarımın estağfurullah ne demek yani?
Ya bana benziyor mu Allah aşkına? Baksana ya.
Hayır.
Ama ne biçim
Ne ilgisi var bunun ya?
Kabul
Böyle bir şey
konuşuyorsunuz?
etmiyorum bunu.
olabilir mi ya?
Ne demek olur mu öyle şey?
Ya böyle bir şey olabilir mi?
Kabul etmiyorum.
Aa, ben şaşırdım, şok oldum. Yani başkanım kusura bakmayın.
Nuri Beyciğim, ben kabul et, ben de kabul etmiyorum bunu.
Yemin ediyorum.
Siz o zaman bir gidin dediğim gibi bir gezdim diyorsunuz da bir eski.
Nuri Bey ben bütün...
Başkanımızdan sorun bakayım eskiye bak nasıl yapıyor bu büstleri, nasıl bir kalıp çıkarıyor, nasıl mumyaları çıkarıyor.
Bakın hep- Bakın hep, şimdiye kadar hep aynı yapılan şeylerdir.
Bir görün yani böyle bir şey yok.
Nuri Bey, Nuri Bey.
Lütfen ama
İnsan beni çağırır, beni çağırırsın kardeşim, beni çağırırsın.
Kameralar biraz uzaklaşsın. Çok burnunun dibine girmeyin Nuri Bey'in. Uzaklaşın biraz yanından, bir sakinleşsin.
Resimlerimden bakarsın, bir bana bakarsın.
Arkadaşlar bir şey yapar mısınız?
Eksikleri tamamlarsın.
Lütfen şöyle bir,
Ondan sonra bir fikir, bir fikir alın yani, bir
Zaten yani ama ben anlamıyorum şimdi lütfen.
Uzak, uzaklaşın bak.
fikir alın yani. Fikir almadan bir şey yapmadan böyle bir...
Alın bakın. Alın şu, şu vatandaşları bir alın lütfen.
Efendim?
Alın. Bir dakika, bir dakika basın.
Büyük rezalet şu anda. Çok kızgınsın Elçin'e Turgut.
Nuri Bey, Nuri Bey,
Bir şey vardır lütfen
Bırak ben başkanım
bakın
bunu böyle...
gidelim.
Nuri Bey bir saniye.
Tamam
Ben
Ama Nuri Bey
Allah
çok özür diliyorum.
yani...
Allah aşkına yani.
Ben bu bu sanatçımızla ilişkimizi kesiyorum.
Ne münasebetle?
Ya şuraya da buraya
Bakın
Sizinle çalışmayacağız.
bile.
Sezen Aksu'yu da ben yaptım Nuri Bey.
Sizinle çalışmayacağız daha.
Ama Sezen Aksu'yu da ben yaptım.
Siz beni, siz beni,
Buyurun, buyurun.
siz beni, siz beni tanıyor musunuz?
Sezen Ben nasıl sizi tanımam Nuri Bey? Bütün Türkiye sizi.
Nedir adım, nedir adım?
Nuri Alço.
Burada ne yazıyor? Burada ne yazıyor?
Bu, bu, bu ben bunu asla sorumluluğu kabul etmiyorum.
Burada. Burada ne yazıyor ya? Allah.
Bu sorumluluğu ben kabul etmiyorum lütfen.
Daha tanıyorum diyor, Nuri Alço diyor. Burada
Bununla
Ben bunun sorumluluğunu
Alço yazıyor yani.
olmaz.
alamam.
Her şey yap,
Böyle bir şey yok.
Ben bunun sorumluluğunu
her şey yap.
Ya hadi ya ama.
alamam. Bunun sorumluluğunu hayır.
Ya tamam abi bırakın abi ya.
Aman arkadaşlar gitmesin, durdurun Nuri Bey'i. Dedim ben çok kızacak dedim.
Nuri Bey tamam e, halledeceğiz gerçekten. Bir şey
Abi
Nuri Bey.
diyeceğim. E, bir, bir sakin olun.
böyle bir böyle bir şey görünmemiş
Bunun
Nuri Bey bir
ya.
hepsini halledeceğiz.
saniye lütfen.
Tanıyorum diyor.
Onun sorumluluğunu ben alamam beyefendi.
Ben Nuri Bey. Nuri Bey.
Ya büstü yapıyorsun.
Bakın onun sorumluluğu...
Altına ismi diyorsun, Alço diyorsun. Bu niye Alço? Nasıl bir dikkatsizlik bu?
Lütfen, lütfen bakın lütfen bunun sorumluluğunu ben alamam üzerime.
Tamam tamam. Doğru haklısınız.
Abi dikkat yok ya.
Bir sakin olun.
Nuri
Böyle bir şey.
Bir sakin olun.
Bey.
Evet artık oyalayın, bir şeyler yapın, oturtun, bir sakinleştirin. Oturtun şöyle bir.
Bir izin verin. Bir, bir, bir şey yapalım. Geçelim şöyle.
Ya tamam ya bırak. Bırak tamam tamam hadi buyur.
Bugünü, bugünü tamamen iptal et. Nuri Bey, bugünü tamamen iptal ediyoruz.
Tamam kaldır ya böyle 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 bir şey yok.
Tamamen iptal ediyoruz bugünü. Hiç olmamış sayıyoruz.
Kaldır abicim.
Arkadaşlar tamam. Tamam dağılın lütfen.
Lütfen buyurun.
Zabıta arkadaşlar ilgilensin. ilgilensin.
Başrol Demet Akbağ. Eş dost var şakamızda. Aramızda aramızda. Çok aramızda.